Hı hı. Peki e, çocuk hep doğduktan sonradan bahsediyoruz. Hani hep denir e, çocuksuz boşanmalar böyle e, şey gibidir, sevgili ayrılma gibidir ama çocuk varsa eğer işin içine çok şey girer diye.
Hı hı.
E, diyelim ki kadın hamileyken bir boşanma süreci var. Orada hala geçerli olan ya da olmayan e, kanunlar neler?
Şöyle, şimdi e, hamileyken de tabii ki boşanma davası açılabiliyor. Açtım, çok e, müracaat eden olmuştu bu şekilde. E, şimdi e, bu aynı zamanda bir kusur. Hamile kadını bu şekilde terk edip çaresiz bırakmak bir suç, boşanma açısından da bir kusur teşkil ediyor. Aynı zamanda Türk Ceza Yasası'nda da suç olarak düzenlenmiş. Ee, burada resmi nikah şartı yok ama gerek karısını gerekse kendisinden hamile olduğunu bildiği kız arkadaşını çaresiz durumda terk eden kişi üç aydan bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor.
Hmm.
Aile hukukundan kaynaklanan yükümlülükler başlığı altında Türk Ceza Yasası'nda düzenlenmiş. Bu şekilde bu da kadını koruyucu güzel bir düzenleme.
Ya çok güzel. Herkes bunu bunların farkında değil açıkçası. Özellikle evlilik olmasa bile e, böyle bir ce- cezai yaptırımın olması e, erkeklere yönelik.
Hı hı. Burada kasıt olması gerekiyor.
Evet.
Yani suç kastının olması gerekiyor. Hem kız arkadaşı olacak, resmi nikaha gerek yok, beraber yaşayacak ve hamile olduğunu bildiği halde çaresiz durumda terk edip gidecek, yardım etmeyecek, ortada bırakacak.
Peki yani burada e, baba babalığın ispatı is- aranmıyor mu, istenmiyor mu?
Hayır, e, öyle bir eğer çekişme olursa öyle bir durumda, yani karşı taraf önemli değil, o başka bir konu.
Ama evli değiller.
Yani o e, orada çocuğun nesebinin kime ait olduğu o başka bir konu.
Erkek kabul etmiyorsa anca isteyebilir. Hayır benim değil diye.
Oradaki kadının durumu cezalandırılan, yani kadını çaresiz durumda terk etmek.
Hı hı.
Şahitlerle vesaire türlü delillerle ispatlanabilir.
Hı hı.
Sonrasında eğer babalığı kabul etmezse, bu benim çocuğum değil derse, o zaman tabii ki e, babalık davası açılıp kesin bir süre veriliyor. O sürede gelip kan örneği vermesi gerek o kişinin. Eğer gelip kesin süre içinde kan örneği vermezse o çocuk ondan sayılıyor yasaya göre.
Hı hı.
Aslında e, bu, bu konuyu konuşurken e, burada aslında sorularımızın içinde yok ama gündemde bir dizide olduğu için soruyorum ve bu beni çok böyle acıttı. Acıttığı için de soruyorum. Mesela anne baba e, boşanıyorlar. Çocuk daha sütten kesilmemiş, çok bebek ve bir şekilde baba velayetini alıyor.
Hı hı.
Evet.
Yani e, mahkeme küçücük bir çocuğu, sütteki bir çocuğu nasıl babaya veriyor mesela? Orada neyi... E, evet
Neyden bahsettiğini biliyorum. Onu şu an herkes izliyor ama orada annenin e, sağlık durumunun yani e, beynen e, sağlık durumunda bir sıkıntı olduğu tespit ediliyor.
Ben de çok, evet. Şimdi orada onu ben, e, evet.
ama edilmiyor çünkü orada bir zaten bir kumpas var, bir düzen var.
O şimdi şöyle, her
Ama o, o bilinmez.
Gerçek değil o.
Evet, avukatımız e, <laughs>
dizi zaten tamamen <laughs> hukuka uygun olarak çekilmiyor. Bu çok e, absürt, hukukla hiç alakası olmayan yargılamayla çok böyle e, reytingi artırmak için getirilen kompozisyonlar var.
Tabii.
Öyle değil tabii ki. Annenin velayeti kaybetmesinin şartları belli. Bir kere E, akli melekelerinde hakikaten bir sorun, bir ciddi depresyondaysa, çocuğa zarar verecekse, mesela antidepresan kullanıyor, çok ağır ilaçlar içiyor, çocuğu unutmuş mesela, bir yerde bırakıp gitti.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii ki alınır ondan.
Orada gösterilen de o.
Ama bir, bir saatte karar verilir mi öğle tatilinde?
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Bunun bir
Bu
Tabii tabii.
ispatlanması gerekmiyor mu?
tabii ki o, o tamamen hukuk, öyle bir şey yok, öyle bir prosedür yok.
Tamam. İyi. Çok üzüldüm çünkü nasıl olur diye böyle bir şey.
Mutlaka, hayır hayır asla öyle olmuyor. Mutlaka hastaneye sevk ediliyor. Tam teşekkülü devlet hastanesinden bir rapor alınıyor.
Hı hı. Tabii.
Yani hatta ona itiraz hakkı var karşı tarafın. Başka hastaneye sevk ediliyor. Çok araştırılıp yapılıyor.
Bunun kanıtlanması gerekiyor.
Anne iffetsiz bir hayat yaşayabilir. Benim bir dosyamda alkolikti. Deli gibi içki içiyordu ve bırakamıyordu. Mesela alındı velayet. Keza uyuşturucu bağımlısı olabilir. E, iffetsiz bir hayat yaşayabilir. O zaman da alınıyor.
Hı hı.
Peki benim en çok merak ettiğim ve devamlı size de böyle <laughs> çekim sonrasında sorduğum.
Ay ben böyle bunlar konuşulurken üzülüyorum biliyor musun? Böyle hamilelik, çocuk falan, valla çok çok üzücü şeyler.
Hayatın gerçekleri Aylin'cim bunlar. Üzülüyoruz, gülüyoruz, seviniyoruz ama bu da hayatın gerçekleri ve bilgilenmek kadar güzel bir şey yok.
Ben Evet evet haklarını
Çünkü
Sizin bir kadın
bilsinler
evet,
olarak da işiniz zor hakikaten.
ama ben etkilenmiyorum. Herhalde biz doktorlar gibi hiç etkilenmiyoruz.
Hmm. Yengeç burcunun
Yani biz olay <laughs>
mesleğiniz,
yapacağı işler ben yapamazdım mesela.
o
Ben çok
Ona acı buna
avukatlık,
iyi yapabiliyorum.
acı falan.
evet.
<laughs> Etkilenmiyorum.
Kesinlikle. Ne kadar sertler filmlerde falan izlemiyor musun? Hiç böyle gülen böyle, böyle mahkemede zannediyorum böyle.
Ama mahkemede böyle değiliz.
<laughs> Evet yani o yüzden onu söylüyorum.
Tabii tahmin ediyorum.
Yani o kadar sert ve katı ki kurallarla birlikte. <laughs> Peki son dönemler, özellikle son iki yıldır, hatta daha dün bir arkadaşım dedi ki ya dedi olmaz dedi. Şimdi eğer dedi bu kanun çıkmasaydı kiracılarla ev sahipleri bu kadar bir araya karşı
Evet.
Evet ya, şu an herkes bunu konuşuyor.
karşıya gelmeyecekti.
Zaten adli vakalar da çok arttı.
Evet.
Yani gerçekten sürekli böyle bir kavgalar, <laughs> farklı olaylar söylemek istemiyorum burada ama çok arttı.
Hı hı.
Peki biz e, kiracı ve ev sahiplerini karşı karşıya getiren e, bu kanunla birlikte şu anda önümüzde bizi nasıl bir süreç bekliyor?
Ne yazık ki. Şöyle, şimdi yasanın e, vermiş olduğu, yani çıkmış olan yasanın yüzde yirmi beşlik artış emredici kanun hükmü ev ama konutlarda geçerli, iş yerinde geçerli değil bu. İş yeri kiraları yine tefe tüfe artık ne seçildiyse e, kontratta ona göre yüzde altmış civarında bir zam yapılıyor. Evlerde yüzde yirmi beş emredici kanun hükmü var. Fakat e, mal sahipleri bu artış rakamını be, be, beğenmedikleri için mutlaka ihtiyaç sebebiyle tahliye ya da başka şekilde işte tahliye taahhütnamesini icraya koyup e, içerideki kiracıyı atmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
E, ihtiyaç sebebiyle tahliyenin şartları yasada açıkça belirlenmiştir. Ya kendi alt soyu ya üst soyu veyahut da kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ihtiyacı varsa eğer E, kontratın bitmesinden öte, tabii olabilir, hep o olabilir.
İşte Almanya'dan oğlum gelecek filan evleniyor gibi.
Ama kontratın bitmesinden önce bir noter vasıtasıyla ihtarname çekip bunu bildirmesi gerekiyor. Akabinde e, davayı açıp, o da yine dava bir yıl sürüyor, hemen olmuyor.
Hı hı.
Bir de üst mahkeme e, safhası da var, yine iki yılı bulduğunu söyleyebilirim.
Hı hı hı. Hı hı.
Ha deyince atılamaz yani.
Hı.
Yani böyle yeni bir arkadaşım girmiş mesela, iki yıllık kiracı. Kiracısına işte çık diyor. Çık çık, niye çıkayım, daha yeni yerleşmişim yani, çıkamazsın ki. O anlaşmalar zaten on yıllık bildiğimiz kadarıyla.
Yok. Şimdi ihtiyaç, hayır on yıl değil. Genellikle kontratlar bir yıl için yapılır.
Kontratın. Evet.
Eğer sonra sonlandırılmazsa tekrar bir yıl uzar, belirsiz süreli sözleşmeye dönüşür.
Evet.
Orada on yıl şartı yok.
Hı hı. Bir beyan etme süreci var. Az önce söylediğim gibi.
Evet, kontratın bitmesinden önce eğer e, ihtarla son vermezse kontrata otomatik bir yıl uzamış oluyor.
O zaman bildirilse bile.
Mal sahipleri ama parayı beğenmezlerse, yani rayiç rakamı bir iki yıldan sonra ki değil beş yıldan sonra artış davası açabiliyorlar.
Valla.
Zaten o zaman da aşağı yukarı e, arayı buluyor, dengeyi buluyor.
Hı hı.